Efendim, hoş geldi, sefa geldi, Ramazan geldi. Oruca başlanacak. Oruç. Orucun avam için anlamı başkadır, yaşamı başkadır. Havas için anlamı, yaşamı başkadır. Hassül havas için yaşamı başkadır. Avam için orucun anlamı kendini beden olarak kabullenmekten uzaklaştırıp bilinç boyutu itibariyle kendini kabullenip beden üzerinde tasarruf edebilme hareketidir milyarlarca galaksilerin yer aldığı bir evreni yaratan indinde senin yerin bir hiçken o varlık için senin oruç tutman tutmaman hiçbir anlam ifade etmez. Senin ibadetine Allah'ın ihtiyacı yok. İbadet denen şey senin kendini tanıman, kendi hakikatin olan Allah'a kurbiyet, yakınlık sağlaman için yapman gereken şeylerin toplamının adıdır. Oruç tuttuğun zaman, oruçlu olduğun zaman, dikkat et, ben bugün oruçluyum de sabahleyin, bütün gün aklına yemek içmek gelmez. Ama kahvaltı et, 2 üç saat sonra bir şey daha yemek istersin. Sürekli bir şey yiyeyim, bir şey için isteği gelir. Beyin eğer ki bir konuda karar verirse bu böyle diye beden de ona uyar. Beynin beden üzerindeki hükümranlığını sağlayan bir yaşam tarzıdır oruç. Yani eğer ki sen ...ben bu beden değilim ve bu beden üzerinde istediğim gibi elimden geldiğince tasarruf ederim inancına sahipsen... ...bu orucu rahatlıkla tutarsın, hiç de zorlanmazsın. Bütün mesele ben bu orucu yaşayacağım demendedir. Bunun getirisi bu oruçtan yola çıkarak... Birçok alanda da bedenin üzerinde istediğini yaptırabileceğini görmendir. Havasın orucu ise insanlardan açığa çıkan davranışları Allah'tan görme halidir. Kişiyi suçlamamak üzeredir. Allah böyle dilemiş, onda böyle tecelli ediyor, böyle açığa çıkıyor. Dolayısıyla orada beşeri suçlamamak, kusurlu görmemek, onun hakkında dedikodu yapmamak, onu küçük görmemek, gıybetini yapmamak, onlar hele hele iftira etmemektir. Hassül havasın orucu ise beşeri görmemektir. beşeri görmemektir. Beşer görmemektir. Varlıkta Allah'ın veçhi dışında bir şey görmemektir. Hasule vacıl orucu. bu işin bu kadar derinine biz gitmeyelim. Bizi ilgilendiren yanı şu beden üzerinde nasıl tasarruf edebiliyoruz. En azından oruçluyken... Alışkanlığımızsa o sigaraya dur diyebiliyoruz. Kahve tiryakiliğine ...dur diyoruz, İyi biçmeye dur diyoruz. Yani kısacası bedenimize birçok şeyleri yaptırtabiliyoruz. Bize bu emniyet güven verir ve bunun dışında da birçok şeyleri başarma yolunu açar. Orucumuz değerlendirile.